Evet arkadaşlar, minibüsümüzü almışız. Bundan sonra Alibeyköy hattında Çiçek Abbas'ın da minibüsü çalışacak. Herkese benden çay.
Ulan yavrum Abbas Ben istemem.
Herkese çay ver. Peki. Şakir'e çay yok.
Ne demek Şakir?
Adını mı değiştirdin?
Sen bana nasıl Şakir dersin lan kelek?
Ne diyeyim? Mesela Mahmut mu diyeyim? Şakir.
Şakir abi, dayı, ağa diyeceksin.
O günler bitti. Şakir.
Ne demek bitti?
Bayağı bitti demek. İkimizin de minibüsü var. Kardeşinim artık Şakir.
Vay anam benim. Kardeşim Abbas'a bak be. Ne çabuk bitirim oldun be anam.
Oluruz be anam.
Ulan bu kıyafetlerle şeber dönmüşsün ayı. Güya beni taklit ediyor he.
Ulan biz yiğidin harman olduğu yerden gelmişiz. Tavuk.
Vay zibidi vay. Benim olduğum yerde sen çay ısmarlayamazsın lan.
Çaylar bende.
Tamam, benden.
Hayır, bende.
O çaylar benden.
Benden.
Benden öyle.
Bir dakika. Bu meseleyi çözelim. Bunların ikisi de şoför. Bir atışma yapsınlar. Hangisi kazanırsa çaylar ondan.
Tamam.
Ha, tamam.
Çantadan batarya lazım.
Son göster gitti.
Tamam o zaman.
Kim başlıyor?
O başlasın.
Estağfurullah abi, sen büyüksün.
Öyle öyle.
Aşıksan vur saza, şoförsen bas gaza.
Sevene can feda, sevmeyene elveda.
Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş.
Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara.
Gaz fren şanzıman halin duman.
Sev beni, seveyim seni.
Aşk bir otobüstür, binmesini bilmeli.
Son durağa gelmeden inmesini bilmeli.
Bana hava atma.
Havan kime yabancı?
Kapılma rüzgarıma, sen de aldanırsın.
Sollama beni, sollarım seni.
Geçme beni, ezerim seni.
Dünya dikenli bir hayat, sevenlerde mi kabahat?
Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun.
Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. İstedim vermediler, sen şoförsün dediler. Emeğimiz bilek zoru, Allah'ım sen bizi koru. Aşk bir sudur, içip kudur. Aşkı çekene derdi bilene sor. Aşk çekenin yol gidenin. Kabahat sende değil, seni sevende. Naber?